Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir açılımla geldim. Ee, Şubat ayının e, ilişki, parasal durum, e, hanenizle alakalı gelişmeler ne varsa onları duru görümle ve arkadaşlar mumu da ekleyeceğim içerisine. Mumla bakacağım size. Su falı ama e, şekillere göre de değerlendirmek istiyorum. Şöyle detaylı bir açılım olsun diye. Videomun altındaki numaradan kişiye özel danışmanlık için iletişim kurabilirsiniz. Sinem ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. İnşallah bütünün hayrına olmasını diliyorum dostlarım. Kanalıma destek olan, e, abone olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Yine her zamanki gibi arkadaşlar şöyle öncelikle aşk hayatı yazıyorum. E, parasal durumlar yazalım. Parasal, iş durumu ekleyelim. İş durumu, onu da ekledim. Hane, genel durumlar diyorum arkadaşlar. Şöyle ne varsa kolektifin adına uyan kısımları alın. Uymayanları kabul etmeden evrene gönderin dostlarım. Ben şuraya yazdım. Sizlerin niyetine şekerden de ısırıyorum arkadaşlar. Siz de en çok dilediğiniz, aklınızdan geçen ne varsa ona e, odaklanın arkadaşlar. Şöyle istediğiniz bu ay içinde e, gerçekten bu gerçekleşsin dediğiniz dileğiniz olsun arkadaşlarım. Hadi bakalım şöyle. Ben şekerimi de attım arkadaşlar. Mumdan da damlatıyorum. Bakalım kolektifin niyetine neler istiyorsunuz, neler düşünüyorsunuz? Dualadım arkadaşlar. Okudum öncesinde de şöyle şifa olsun diye. Bakalım şöyle. Aynı bir midye şekli çıktı arkadaşlar. Burada böyle e, deniz kabuğu gibi midye çıktı. Hani o sizin için arkadaşlar bir şeyin böyle değerleneceği, yani kıymete bineceğiniz bir durum olabilir. Belki de bir sürprizle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Ben bir böyle kitlenmiş bir kilit şekli de gördüm burada. Yani sanki bir konuda böyle kitlenmişsiniz, bir türlü işin içerisinden çıkamamışsınız. Yani bu e, manevi e, durumunuzla alakalı da olabilir. Zaten fazlasıyla nazarı, olumsuzluğu çekmişsiniz arkadaşlar. Böyle işlerinizde de e, yaşadığınız, yani böyle Kasım ayı, Aralık ayı içerisinde olumsuzluk ya da bir engelle karşılaşmışsınız. Bir süre dinlenmeye ihtiyacınız olmuş arkadaşlar. Kafanızı toparladığınızı görüyorum. Belki bir işten ayrıldınız ya da e, yapmak istediğiniz, düşündüğünüz bir şeye böyle odaklısınız. Bu ay içerisinde olacak arkadaşlar. Böyle yengeçseniz, aslansanız çok güzel e, kısmetleriniz gelecek. L harfi olan arkadaşlar isminde böyle F harfi olan, bir de A harfi gözüken birisiyle konuşuyorsunuz. Bir iletişime geçeceksiniz. Böyle birbirinize sırtınızı dönmüşsünüz ama Şu an içerisinde daha böyle aranızdaki bağın kuvvetleneceği ve sanki böyle e, bu insanın üstünde arkadaşlar böyle oturmuş bir sıkıntı var. E, hafiften böyle kambur duruyor. Biraz yuvarlak suratlı e, bir erkeğe de benziyor arkadaşlarım. İki kişiyi böyle sırtında taşıyor bu kişi. Yani sanki böyle bir sorumluluğu almış ama üstesinden de gelememiş, sıkıntıya düşmüş ve bundan dolayı da sizde bir küskünlük, e, kırgınlık olmuş. Yani aranızda bir bozulma ya da dağılma yaşanmış diyebilirim. Ama bu insanın da böyle maddi yönden de fazlasıyla böyle sorumlulukları var. Biraz işle alakalı da sıkıntıları da çıkmış arkadaşlar. Yalnız bunları aşmak için biraz e, sizden zaman istiyor ya da beklentilerinizin e, tam olarak karşılığını bulamamışsınız ama bu insanın gönlü size karşı çok çok açık arkadaşlar. Yani böyle siz ne kadar direnseniz de birbirinize bağlısınız, küssünüz ama yani böyle resmen dip dibe böyle sırt sırta duruyorsunuz. Yani benim gördüğüm. Böyle bir şapka var. Sanki ya kovboy şapkası ya rütbe gibi arkadaşlar. Böyle kasket şeklinde gibi de görüyorum ama bu sizin yeni bir duygusal ilişkiye başlayacağınızı ya da mutluluğunuzun size bağlı olduğu noktada gelişeceğini de gösteriyor arkadaşlar. Yani evlilik e, niyetiniz varsa bakın şurada böyle nokta nokta çıkmış. Artık sanki böyle bir şeyleri aşmaya başlıyorsunuz. Ailevi engellere takıldığınız konular olmuş. E, sizin kendinizde de sorunlar var. Bu kişinin hayatında da sorunlar olmuş, yaşamış. Biraz güvensizlikle alakalı da sıkıntılar gözüküyor arkadaşlar. Size karşı da olabilir. Yani bu ille aldatma gibi bir durum değil ama yürütebilir miyiz? Aynı ortak noktayı paylaşabilir miyiz diye sanki e, böyle karşılıklı bir e, çekim kuvveti içerisine gireceksiniz. Hem de rütbe anlamında taşır arkadaşlarım. Böyle rütbeli, e, konumlu bir kişiye, kişinin size karşı bir adımı olacak. Özellikle böyle koç oğlak arkadaşlar, böyle akrep burcundan e, kısmetiniz gelecek gibi hissediyorum. Burada mesela bir şey böyle çok e, koruma altında olduğunuz gözüküyor. Bir kirpi şekli görüyorum arkadaşlar. Bu hani sizin aslında korunduğunuzu, yani çevrenizle alakalı biraz eleme yapacağınızı da gösterir. İnsanlara karşı özellikle iş çevrenizde de e, kıskanılıyorsunuz arkadaşlar. Bir e, sorumluluğunuz sanki böyle elinize geçecek bir e, fırsatı da çok güzel değerlendireceksiniz. Yani bu sizin bir basamak daha atlayacağınızı, belki e, önünüze ünvan olarak çıkacak bir durum olabilir arkadaşlar. Şeflik, müdürlük olabilir ya da kadro alabilirsiniz. Yani işinizle alakalı da e, güzel bir şekilde ilerlemeleriniz var. Ben sizin sorumluluklarınızı çok güzel görüyorum. Yalnız şu aralar e, böyle biraz tadınızı kaçırmaya ya da moral moralinizi bozmaya çalışan birisi olacak. Özellikle yani böyle C ya da Ç harfi olabilir arkadaşlar. İsminde Ö, Ü gibi bir harf var. Yani adında ya da soyadında böyle e, tadınızı tuzunuzu kaçırmaya çalışabilir. Yani bu insana karşı da biraz tedbirli olun.
Böyle iki aşamalı bir şeyiniz gözüküyor arkadaşlar. Bir mülakat ya da e, belki sınava girdiniz ama mülakatı ya da sözlüsü de olabilir. Böyle iki aşamalı bir şeyi aşıyorsunuz. Çok güzel. Yani sizin aslında belki kendinizden bile beklemediğiniz bir durum papatya şekli görüyorum. Şu an buraya baktıkça arkadaşlar böyle sizin için hani e, çok güzel bir işin e, başlangıcı ya da sonucu diyebilirim. Sağlamlık şeklinde de çıkmış. Yani şu an e, aslında sizin de böyle güçlenmeye zaten ihtiyacınız var arkadaşlar. Bunu da çok güzel bir şekilde yapacaksınız. Biraz aile içerisinde e, zıtlaşma ya da hane ile alakalı da böyle hani e, sıkıntılarınız olabilir. Özellikle böyle bir bir görünüyor arkadaşlar. Birli bir tarih on bir gün olabilir. Bir hafta içerisinde olabilir. Biraz dikkatli davranın. Böyle kitaplar çıkmış. Eğitim yolunda arkadaşlar bir sonuca varacaksınız ya da birinin böyle bir sevincine ortak olacaksınız. Yani yükselme olabilir, iş sınavı, eğitim durumunuzla alakalı okuyorsanız arkadaşlar biraz daha böyle çocuk olabilir, aileden biri olabilir. Yani sanki böyle e, net bir basamak var. Belki bitiremez dediğiniz bir şey ya da hani kazanamaz gözüyle baktığınız bir durum olabilir. Bu güzel bir şekilde sonuçlanacak arkadaşlar. Birkaç yerden para bekliyorsunuz. Böyle dağılmış gibi de gözüküyor arkadaşlar. Hatta birine de böyle çok kızıyorsunuz. Siteminiz var. Ama bu insanla tekrar bir görüşme yapacaksınız. Böyle ikizler de olabilir. Yengeç olabilir arkadaşlar. Böyle Başak Burcu olabilir. Konuşma yapıyorsunuz. A ve N harfleri çıkmış. Ee, bunun üstüne de düşeceksiniz arkadaşlar. Böyle sanki e, bu birkaç parça paranızın bir araya geleceğini görüyorum. Yani ne kadar mücadele etseniz de böyle uğraşsanız da e, stresiniz olsa da sonuç hayırlı arkadaşlar. Özellikle yani bu iki haftaya da çok dikkat edin. Birine de bir şey yapmak istiyorsunuz arkadaşlar. Böyle yapsam mı yapmasam mı demişsiniz ama hani belki şımartırım. Bir doğum günü olabilir. Belki hediye olabilir arkadaşlar. Yani böyle acabalarınız var. Kendinizi tutuyorsunuz ama bunun için de zaten karşı taraftan size bir ışık gelecek. Ben bir e, görüşmeyi de çok yakında görüyorum arkadaşlar. Böyle şehir e, dışından da olabilir. Uzaktan birisiyle de bağlantılarınız gerçekleşecek gibi gözüküyor. Böyle renkli gözlü, bakışları böyle biraz keskin, sert bir yüzü olan bir erkek var arkadaşlar. Size doğru geliyor. Böyle E harfi de çıkmış isminde, e, soyadında olabilir. Yani uzun boylarda da biraz böyle genç bir e, kişiye de benziyor arkadaşlar. Yani sizi şaşırtacak. Belki sizin hamle yapmanız e, gerekirken karşı taraf önce davranabilir. Yani şu aralar böyle e, sizin için daha olumlu yönde gözüküyor arkadaşlar. Aile içerisinde bir doğum e, ya da bebekle ilgili bir şeye seviniyorsunuz arkadaşlar. Onun arkasından bu gözüküyor.
Bir dostunuzla yalnız tartışma yaşayacaksınız. Yani belki sizi çok bunaltıyor ya da böyle sürekli her şeyinizi e, didikliyor arkadaşlar. Konuşmalarınızda böyle yani e, biraz sizin de e, sertliğiniz, tepkileriniz olabilir. Yani şu aşamalarda sanki böyle bir tartışmanız var ama sönük geçecek. Yani hani devamı gelmeyecek arkadaşlar. Ya da dostluğunuzun tam anlamıyla bozulacağını görmüyorum ama sizin artık bu insana karşı biraz böyle e, tahammülsüzlük ya da hani tepkilerinizi gösterme durumlarınız gözüküyor. Ve şu ara arkadaşlar bir şey böyle ya kaybediyorsunuz ya da çok dikkat etmeniz gerekiyor. Böyle e, sizi biraz dalgın ve dikkatsiz görüyorum. Bir işinize dikkat etmezseniz bakın büyük bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani evrak kaybı olabilir, resmi bir belge olabilir, belki bir para olabilir arkadaşlar. Buna çok dikkat edin ki başınız sonradan ağrıyabilir ya da e, sonrasında düşünebilirsiniz, huzursuz olabilirsiniz. Yani biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Özellikle bu dönem içerisinde. Yani duygusal hayatınızı daha böyle dengeli görüyorum ama iş hayatınızda biraz pürüzler ya da böyle mücadele gerektiren bir dönem olarak da e, çıkıyor. Ama kendinizi e, tamamen böyle şartlamayın. Biraz benim gördüğüm arkadaşlar biraz yemeye içmeye meyillisiniz bu aralar. Kilo alma durumlarınız olabilir. İştahınız açık. E, yani daha biraz daha törpüleyin kendinizi, durdurmaya çalışın. Ama en çok şöyle baktığımda arkadaşlar böyle ciddi bir rahatsızlık değil ama kan değerlerinizle alakalı ya da bir tahlil sonuç işiniz söz konusu olacak gibi e, görünüyor bu ay içerisinde. Daha böyle coşkulu çıkmışsınız ama yine de sağlığınızı da ertelemeyin arkadaşlar. Yani çok güzel sonuçlar var. Ay sonu içerisinde de para durumlarınızda çözülme, ferahlama olacak arkadaşlar. Hatta böyle ortaklı ya da bir iş görüşmesi içerisinde olacaksınız. Özellikle erkek izleyicilerim, şöyle sizlerin de niyetine diledim. Çünkü çıktı suyunuzda duru görü su mum açılımı arkadaşlar. Şöyle hadi bakalım ayın enerjisi ne olacak size? Neyi yaşadınız ama neyi düzelteceksiniz? Enerji durumunuz olsun arkadaşlar. Ben sizlere niyeten şöyle bu ay Şubat ayı içerisinde sizin enerjiniz nasıl olacak? Aşkta, parada, hanenizde genel anlamda bakalım neler yaşayacaksınız. Ben sizler için açıyorum. Biraz geçmişinizle yüzleşmeler söz konusu olabilir. Bakın özür dileyen birisi gelecek ya da böyle e, unutamayan biri olabilir.
Eskiden özellikle sizi unutamayan ya da böyle dostlukla, arkadaşlıkla ilgili bir durum da varsa arkadaşlar onu yaşayacaksınız. Hayalleriniz biraz daha ön planda, mücadelecisiniz ve emeklerinizin de karşılığını almaya başlayacağınız bir ay olacak arkadaşlar. Çok hayalperest olabilirsiniz ya da düşünceli olabilirsiniz bu ay içerisinde ama e, çok da güzel sonuçlarınız var. Bakın ustalaşıyorsunuz. Yani her şeyde daha böyle e, yani hem geçmişten hem şimdiki dönem olsun sizin e, gerçeklerle yüzleşmeniz ama bundan da ders çıkardığınız bir dönem olacak arkadaşlar. E, hayallerinize ulaşacaksınız. Geçmişten beklediğiniz biri varsa dönecek diyor arkadaşlar. Hem de üzüldüğünü ve acı çektiğini görerek gelecek. Yani bu size bunu yansıtacak. E, belki bir dost olabilir, ex partner olabilir, eski eş olabilir arkadaşlar. Bunu görmeye başlayacaksınız. İnşallah ne diliyorsanız, kalbinizden ne geçiyorsa gerçek olsun. E, beni unutmayın. Videolarımı da beğenirsiniz inşallah. Abone olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlarım.